Alınan bilgilere göre Diyarbakır Asayiş Şube ekipleri lüks evlere giren hırsızların peşine düştü. Hırsızlar şüphe çekmemek için lüks araçlar kiralayarak lüks villa sitelerini hedef aldı. Gruba yönelik yapılan çalışma sonucu şahıslar çaldıkları malzemelerle yakalandı. Hırsızlık şebekesi kentte villaları hedef aldı. Villa sahiplerinin uzun süre evlerine gelmemelerini fırsat bildi. Villanın kullanılmadığını fark eden hırsızlar geceyi evde geçirdi. Hırsızlar marketten alışveriş yaptılar, villada yemek yediler.
Çıkış için tekrar burada ben çıkışı vereceğim ve detayları vereceğim.
Polis hırsızların evde bıraktığı market poşetinin izini sürdü. Marketin görüntüleri ve Z raporları incelendi.
Nedir ya bu? Ne yaptı? Bu nedir şimdi?
Polis evde bırakılan yiyecek ambalajının barkodundan tespit yaptı. Alışveriş yapan şahıslar belirlendi. Mağdurlara ait yadigar antika eşyalar, saatler yapılan aramalarda ele geçirilerek el kondu ve sahiplerine teslim edildi. Çalınan altınların kuyumculara satıldığı saptanarak kuyumcuda arama yapıldı ve altınlar ele geçirildi. Çok sayıda sabıkası ve aranması olan D F, S F, A T, D K ve S T üç günlük gözaltı süresi sonrası adliyeye sevk edildi.